Milyonlarca insanın etkilendiği deprem, sel ve dolu yağışlarından sonra ülkemizde insanlar kendilerini ruhsal ve fiziksel olarak etkilenmiş hissediyor. Bizler de Rabbin sağladığı lütufla güçlenerek halkımız için hizmet etmeye devam ediyoruz. Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay'da kurduğumuz konteynerlarla çamaşırhane ve sıcak yemek hizmeti veriyoruz. Bir günde toplamda üç öğün olmak üzere üç bin beş yüz kişiye sıcak yemek veriyoruz. Bunların yanında depremzedelere gıda ve malzeme nakliyesi yapıyoruz. Tüm bu yıkımlardan sonra yeni evlerinin ne zaman inşa edileceğini bilemeyen depremzedeler doğal olarak başka illere gitmek zorunda kaldılar. Şu anda Ankara iline üç yüz binden fazla depremzedenin göç ettiği tahmin ediliyor. Ankara'da yaşayan Mesih imanlıları olarak binalarımızı ve kardeşlerimizin evlerini depremzedelere açtık. Ancak daha sonra bu insanların normalleşmeye geçiş süreci için ve diğer ihtiyaçlarının karşılanması için daha büyük bir binaya ihtiyaç olduğunu fark ettik. Bu ihtiyaç doğrultusunda büyük ve iki katlı bir binayı devraldık. Bu binayı depremzedelerin konaklayabilecekleri bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. Yine aynı binayı depremzedelerin manevi ve duygusal olarak güçlendirmek için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu binayı aynı zamanda erzak deposu olarak da kullanacağız. Bu şekilde deprem bölgelerine gönderilmek üzere erzakların saklanabileceği, toparlanabileceği bir yer haline getiriyoruz. Ankara'nın merkezinde bu binada tahmini yetmiş kişiye geçici barınma, sıcak yemek ve bunlara ek olarak isteyenlere psikoloji ve özel olarak travma danışmanlığı, çocuk bakımı, sanat ve terapi etkinlikleriyle manevi ve duygusal destek sunabileceğiz. Eğer siz veya bir yakınınız depremzedeyseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Ankara'da size elimizden geldiği kadar yardımcı olmak isteriz.